Merhaba arkadaşlar, oyunların böylesine hepiniz hoş geldiniz. Ben Melih. Clash of Clans'a bugün bahar güncellemesi sonunda oyuna eklendi. Yani geldi dostlar. Değişiklik var. Yarı yarıya azaltmışlar diyebilirim. Mesela ben bunu diğerki videolardan izleyenler bilir. Veya köy binası 11 olanlar bilir. Diğer duvarlar aslında 10.000 seviye duvar basmak için 2 milyon istiyordu. Fakat şu an artık 1 milyona 11. seviye duvar basabiliyoruz. Bu arada arkadaşlar 4 milyon istemesi gerekirken bizden 3 milyon istiyor. Yarı yarıya bir düşüş var gibi gördünüz. Gibi dostlar ve artık şu yüklendi mi bir bakalım hemen. Evet, yüklenmiş süper fetihler diye bir yer gelmiş. 30 günlük süresi var. Bayağı bir taş veriyor. Taş vermesi güzel. Keşke şurada bir eğitim iksiri falan da olsaydı ama yine de iyidir. Evet. Burada diyor ki daha güçlü saldırılar yap ve zaferlerin karşılığında ödüller kazan. 11. belediye binasını itibaren birliği süper birlik yapabilirsin. Daha düşük seviyelerde klan bağışlarından alabilirsin diyor. Eğer daha düşük seviyeseniz klan bağışlarından alabiliyorsunuz. 11. seviye belediye binası olduysanız artık süper birlikler açılıyor ve biz daha önceden olduğumuz için yani bayağı birkaç ay, 6 ay öncesinden falan olduk neredeyse. Ve güçlendirme özelliği sonunda oyuna eklendi dostlar. Hayırlı uğurlu olsun. Dediğimizde artık burada güçlendirecek şeyler gözüküyor. Süper devi niye yapamıyoruz? Ha, süper dev olması için 9. seviye dev gerekiyormuş arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi buradaki 4 tane birliğimiz var. Bunlar yeni gelenler. Bunlar süper barbar ve süper duvar yıkıcı olarak geçiyor. Ve gördüğünüz gibi kara iksirle yükseliyor arkadaşlar bu. Yani normal ganimetle yükseltemiyoruz. İlla kara iksir istiyor. Mesela ben buradan bence şu anlık süper barbarı tercih edeceğim. Deneme yeri de varmış. İlk kez bir deneyebiliyormuşuz. Hemen deneyelim bakalım nasıl bir gücü var. Size haber görelim. Evet. Direkt böyle sağlam bir köye attı bizi. Sesi nasıl? Sesini bir duyalım arkadaşlar şöyle. Bayağı bir güçlü aslında. Mesela şöyle bir yapsak acaba nasıl bir güç olur bilmiyorum. Mesela bu barbara nasıl yok edecek merak ettim. Şöyle şifa basalım. Ölmesinler. Şuraya atlama. Evet, çok enteresan bir savaş oluyor bugün. Şuraya buz atacağım. Yalnız bayağı güçlü ha. Kolay kolay da ölmediler gördüğünüz gibi. Ve hala elimde asker kalmış abi. Vay. Yani biraz kötü <laughs> saldırdığımıza rağmen barbarlar işi biliyor ya. Bayağı sağlam yani. Barbarlar kolay kolay ölmedi.
Ama bunların iksir maliyeti biraz yüksek olacak diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi süper barbarı denedik ve bayağı iyi arkadaşlar. Yani kolay kolay normal barbar gibi ölmüyor. Ve bunu artık süper barbar yaptığımızda herhalde tamamen o şekilde çalışacak. Henüz daha 8. seviye bir 9 level falan da olabiliyor herhalde. 8 saniyede yüksek hız ve hasar veriyormuş. Canı 1000. 1000 canlı bir barbar ve 1500 iksir falan, işte 20 saniyede çıkış var. Duvar yıkıcı bir deneyelim sizlerle beraber. Şöyle bir yapalım abi. Bakalım ne kadar ilerleyecekler. Oo. İki öfke attım. Adamlar duvarı bırakmadı lan. Oyun bile kastı yani. Düşünün, bayağı iyi. Yani bayağı iyi duvar yıkıcıları. Duvar yıkıcılar da güzel. Hızı ne kadarmış şu anda görece. İlk önce görünmezlik özellikleri aktif oluyor. Şöyle bir öfke atacağım. Barbar ve duvar yıkıcılar bayağı bir iş yaptı dostlar. 50 binlik kara iksir istiyor. Hazır bizlere 60 binlik kara iksir var. Bu süper barbar ben basmak istiyorum. 7 günlüğe 7 günlüğe etkin süresi 7 günmüş abi. Yani 7 günde bir yenileyeceğiz mi yani bunu? Ben tamamen kalacağını sanıyordum bu bastığımızdan itibaren ama 7 günde bir yenileniyormuş herhalde. Neyse. Olsun. Bastım abi. 7 gün süper barbar olsun mu? Aa, bunun süresi yok. Direkt süper barbar yapıyor. Çok iyiymiş. Olsun abi, 50 bine verdim gitti. Ve 7 gün boyunca artık elimizde süper barbar olacak. Bunu nereden görebiliriz? Evet. Gördüğünüz gibi süper barbar artık bizle beraber. Kolay oldu. Yani kolay oldu. Biraz yani buradan bir tane yükseltme alabiliyoruz. 7 günlük süresi var. 7 günlük bittikten sonra da başka bir asker daha kullanabiliyoruz. Değişik olmuş ama güzel yani, böyle bir etkinliklerin olması bayağı güzel oldu. Sizlerle beraber bir klan savaşı da falan yapalım. Yani bu durum bundan ibaret arkadaşlar. Aldık abi bunu. Zafer de aldık. Güzel, tam şeysine geldi. Bakalım. Ve ordu dolu. Direkt eğitildi yani. Otomatik olarak hızlı bir eğitim falan yaptı. Normalde bura boş olurdu ve bir 4 dakika falan beklerdik. Bu hızlandırmaya gerek kaldı mı acaba? Yani şu anda bu anında eğitim olduğuna göre hızlandırma burada gerek kaldı. Kahraman kostümlerini eğer para yatırmadıysanız ama yine de 2600'e kadar geldiyseniz buraya kadar, eğer 1500 elmasınız varsa tabi elmaslarını hiç harcamayanlar için, biriktiren için geçerli. Buradan kostümü alabiliyorsunuz. Öyle bir güncelleme de gelecekmiş. Ne zaman?
Bu sezon bittiği anda itibaren yeniden tekrardan yeni bir sezon geldiği anda itibaren bu geçerli olacak sanırım. Ben öyle duydum, eminim. Doğrudur ama 1500 elmas bayağı bir pahalı. Hadi bende 3000 elmas var tamam ama ben bunu bir yılda yaptım. Yani bu kolay olmadı. Ve 1500 elmas olmasa biraz kötü. En azından 500 elmas veya 200 elmas falan olsa daha iyi olabilirdi ama olsun artık, sıkıntı yok. Bu arada ben köy binası 11'im. O yüzden bende sadece duvar yükseltmesi olarak gelmiş biraz maliyet düşüşleri. Fakat köy binası 10 ve altında bayağı bir maliyet düşüşleri var. Ve sizleri daha çok oyuna bağlamak için güzel bir şey yapmışlar. 5'ten 11'e kadar bayağı bir maliyet düşüşleri var. Herkes her yere dalmış. Biz de bari buraya saldıralım hemen. Ordumuz da hazır. Hazırlığımızı asker varken de klan savaşımızı güncelleme haberiyle yapalım. Maliyet düşüşleri var bildiğiniz gibi ve süper barbarlar. Aslında ben bunun köy binası 9'dan itibaren ya 8'den itibaren olmasını beklerdim ama direkt köy 1'de açılıyor. Yani arkadaş köy binası 11'e gelene kadar ne kadar zorluk çeker, ne kadar zorluk çekmez onu da açıkçası bilmiyorum ama bu biraz kötü olmuş ya. Köy binası 11'de bu süper barbarların, süper devlerin açılması biraz garip olmuş açıkçası. Çünkü yani bizim alt seviyelerde çok oyuncu var. Köy binası 10 olarak, köy binası 9 olarak, 8, 7 derken hele de yeni başlayanlar için bu özellikleri birden alamaması kötü olmuş ama nasıl alabilir? Bağışlar alabilir. Yani bağış olarak atabiliyormuşuz. Eğer çok isteyen olursa bağış olarak atılabiliyormuş. Düşük köylerde. İyi olmuş bu özellik. Evet, hemen savaşta yaptık. Eminim videoyu beğenmişsinizdir dostlar. Gördüğünüz gibi artık burada süper fetihlerimiz falan olacak. Bunun sistemi biraz değişik olmuş. Yani her bir haftada bir yeni bir asker yükseltiyoruz ve deneme süresi olarak bize 7 günlük veriyor. Ben bir kere yükselttiğimiz artık hep beraber benle beraber olacağını düşünürken burada 7 günlük bir süre var. Değişik olmuş. Neyse. Bu videonun burada sonuna geldik. Eminim video beğenmişsinizdir. Güncelleme haberi böyle. Videomuzu bitirelim. Eminim video beğenmişsinizdir. Başka bir Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Oyunların böylesine kalın dostlar. Bay bay.